Arkadaşlar şimdi ben seriden diğer çarlarımın da levellerini kasacağım için bu arkadaştan elma rica ettik. Elmamız hiç yoktu. Arkadaşa buradan da çok teşekkür ediyoruz. otuz sekiz tane elmamızı aldık. Yan çarlarda elmalar çok lazım olacak görevlerinizi seri seri yapmanız için. Bilginiz olsun. Elmalısız gezmeyin beyler. Hatta yan çar kasacaksınız yine bankanızda bir yüz elli iki yüz tane elma ne olur ne olmaz bulunsun arkadaşlar. Beyler okçu kasacağımız için Çitimov çekiyorum pazardan. Pandora dörtteyim. Pahalı mı ucuz mu hiçbir fikrim yok. on altı M'den alacağım. Yani işim bittikten sonra da en kötü on üçe on dörde satsam bile benim için iyidir abi. Seri seri yapmam için doksan altı dex mi ne lazımdı arkadaşlar bunda? Çok daha seri çok daha güzel olacağı için zaman kazanmamız lazım. Burada paraya acımayın. Sizin için önemli olan zaman arkadaşlar. Tabi paraya acımayın derken de hani şöyle bir şey yapmayın. Tutup fahiş fiyata da item almayın piyasada. Bunu söyleyeyim sizlere. Ben burada bir e, Benfero'nun gittim. Linenlerini falan yaptım. üç tane de middle scroll'unu aldım. Şimdi diğer çarıma geçeceğim arkadaşlar. Parayı da bankaya bıraktıktan sonra yine level kasıp linenlerimizi, F P'lerimizi toplayıp upgrade yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yan çarımıza girdik. DirilişFarmer olarak ufak bir okçu çarımızı açtık. Girdik Maradona. Direkt Maradona'da zaten dokuz levele kadar çıkabiliyorsunuz. Çitin bow'umuzu da orada girdik beyler. Şimdi ne yapacağız? Keconları keseceğiz. Worm'ları keseceğiz. Daha sonra ben şu canavarları da yoklayacağım. İçinden ot, e, silah falan atarsa işime yarayabilir ilerleyen serüvenlerde diye tahmin ediyorum. Çünkü bir magede dizebiliriz yaklaşık bir iki üç ay sonra. Şöyle planlarımız, işleyişimiz olacak beyler. E, bu aşamada, yani bu oyunumuzda hiçbir şekilde yaklaşık e, iki üç ay boyunca upgrade'e kesinlikle bulaşmayacağız arkadaşlar. Upgrade'e bulaşmayacağız. Tamamen kontrollü bir şekilde ilerleyeceğiz. Çünkü sıfırdan serilerinde ben görüyorum upgrade yapan arkadaşlarımız oluyor. Ben de çok yapıyordum daha önceki serilerimde. Ve şunun şöyle bir şey olduğunu fark ettim. Şans faktörü devreye girdiği için biz şanslı olabiliriz, şanssız olabiliriz ve serilerimiz erkenden bitebilir. Bu seri daha çok yol gösterici bir seri olacağı için, tamamen sıfır endeksli bir seri olduğu için yani şeye gerek yok. Ee, şans oyunlarına, gem kırmalara, kutu kırmalara gerek yok. Aldığımız bütün dropları satacağız. Al sat yapacağız. Etkinliklerden aldığımız gemleri, kutuları kırmayacağız, satacağız. Daha sonra farm'a geçeceğiz. Bronz premium çekebilirim büyük bir ihtimal. Bronz bittikten sonra farm'a geçeceğiz arkadaşlar. Bronz bitene kadar D C premium parasını çıkartmamız lazım. D C premium parası yaklaşık oyun içi iki yüz elli M civarında bir şey beyler. Şimdi şöyle bir şey olacak. F P'ler, linenler, bunların hepsini bir toplayacağız. Daha sonra bir de e, bronz premium çekeceğiz. Bronzu da çektikten sonra bir aylık serüvende ne kadar ilerleyebiliriz? üç aşağı beş yukarı, bu birazcık pazara bağlı. Pazar canlıysa bakarsınız on beş günde dizeriz. Belli olmaz. Devam edelim arkadaşlar biz.
Beyler, e, Direwolf görevimi yapıyorken bir tane M S düşürdüm. Linenlerimi falan da topluyorum. Üstümüzde görüyorsunuz. Bu çar örnek bir çar olarak böyle devam edecek bu çar üzerinden. Bütün çarlarımı göstermeye niyetim yok. Çünkü kopyala yapıştır olsun istemiyorum. Burada seri seri geleceksiniz. Görevlerinizi güzel güzel yapacaksınız. Linenlerinizi kesinlikle alacaksınız. F P'lerinizi kesinlikle alacaksınız. Upgrade yapacaksınız. Çünkü başlangıç olarak artı beşleri artı altıları satamıyoruz beyler. Hani pazarda gitmiyor. elli K yüz K satmaya da gerek yok. Bunları upgrade yaparız. İçlerinden üçer beşer tane geçse bile bizim için kafi arkadaşlar. Yani bunu unutmayalım. Mümkün olduğunca şans faktöründen uzak durun arkadaşlar. Eğer bu oyunda bir şeyler yapmak istiyorsanız en başta temelinizin olması gerekiyor. Bu temelden kastım ne? Batmanız durumunda D C premiumunuz var mı? Çarınız ayakta durabilir mi? Veyahut da bankada sermayeniz var mı? iki üç G B bizim için yeterli bir sermayedir belki. Yani bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunlar olmadan ne bileyim gerek yok. Yani bastın ne oldu abi? Upgrade yaptın ne oldu? Yani yayında görüp adam artı dokuz basıyor, artı sekiz basıyor. Yani ne kadar inandırıcı. İnsanlar bunu sorgulaması lazım mesela bu konuda. O yüzden gaza gelip sakın böyle şeyler yapmayın. Bakın söylüyorum sizlere, yapmayın. Yaparsanız ömür boyu sürünürsünüz. Önemli olan bu aşamada istikrardır arkadaşlar. Disiplini elinizden bırakmayacaksınız. Bu oyunda bir şeyler yapmak istiyorsanız seri seri güzel güzel farmınızı, pazarınızı, etkinliklerinizi yaptığınızda zaten yetiyor. Arkadaşlar günde elli M altmış M kenara koyduğunuzda ayda zaten on beş G B para yapıyor. on beş G B çok iyi bir para arkadaşlar. Yani on beş G B beş ay sonra baktığınız zaman yetmiş beş G B yapıyor. beş aylık bir serüvenden sonra çok rahat bir karakter dizebiliyorsunuz. Yani günlük elli M kasmanız gerekiyor. Zaten çar bir yere geldikten sonra günlük elli M'yi çok rahat kasarsınız. Etkinliklere girerseniz etkinliklerden on beş yirmi M düşsün. otuz M'de siz farm yapın. Bunlar zaten gelir. Pazardan da iki üç al sat yaptığınızda elli M'yi zaten çok rahat görüyorsunuz arkadaşlar. Benden size demesi. Fazla aksiyon almaya, fazla şans, risk almaya gerek yok. Biz bu serimizde eğitici, öğretici ve herkes için istisnasız kazandırıcı bir yol izlememiz lazım. Bu seri öyle bir seri olacak. Yol gösterici bir seri olacak. Böyle ilerlemeyi düşünüyorum. Ağır gideceğiz ama sindire sindire gideceğiz. Ağır gideceğiz ama banko gideceğiz arkadaşlar. Devam edelim beyler. Ben şu görevleri de yapayım. Toplu beraber görüşelim sizlerle. Evet beyler, Monster Stone'umuza girdik. Şimdi Wolf'ümüzü de burada atalım. Canavarımızı ufaktan ufaktan bir keselim. Sizlerle beraber okçu kullanmayı bilmiyorum. Onu peşin peşin <laughs> söyleyeyim sizlere. Sadece e, görevlerimi ve farmımı yapmak için okçu karakterleri açtım. Ana çarım da okçu olacak büyük bir ihtimal. Çünkü onun da yapılması gereken çok fazla görevi var. İtemimiz olmadığı için de asasla yapmak çok zor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Hadi bakalım. Alamadık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun ama bir tek olsaydı bizim için çok iyi olurdu diyelim. Devam edelim beyler.
Evet arkadaşlar, hakikaten yorucu bir serüven oldu. Şu bölüm bir bitsin, yemin ediyorum ben de rahatlayacağım. Vallahi billahi yemin ediyorum, kaç tane çark kastım? beş mi altı mı ne çark kastım. Arkadaşlar çark kasarken de e, üç tane artı yedi, bir tane de artı sekiz var. iki tane artı yedi F P'yi aldığımı ilk bölümden biliyorsunuz zaten. Şimdi linenlerim burada duruyor beyler. Burada da bir sayfa linenimiz var. Artı beş artı altı karışık. Burada da yaklaşık yirmi beş tane artı beş F P'm var arkadaşlar. Şimdi biz bunların hepsini upgrade yapacağız. Umarım bir, birkaç arkadaşla görüştüm. Upgrade oranları çok fazla düştü dediler. iki üç tane çıkartırsan iyisin dediler. Umarım yanılıyorlardır. Umarım daha fazla çıkartırız. Çünkü yirmi beş tane F P'den çıkartmam gereken benim hedeflediğim yani dört ya da beş tane. Ya ben bu kadar hedefliyorum. Toplam maliyetim zaten hepsi için yaklaşık üç buçuk, üç buçuk dört M civarında bir maliyetim olacak. Hepsi için konuşuyorum ama. Yani buradan gelecek olan benim için on, on beş, yirmi M kadar her şey kabul arkadaşlar. on M'nin üstü kar benim için kabulümdür. üç saat uğraştık. on M bana ilaç gibi gelir açıkçası. Devam edelim. Upgrade videosunda görüşürüz beyler. Beyler e, rezalet bir upgrade yaşadık. E, yemin ediyorum size böyle bir upgrade'i daha önce hiç e, başıma gelmedi. Bir sekiz basıyorken başıma geldi. Ama yedi basıyorum ya. iki tane yirmi beş tane F P'den iki tane artı yedi F P geçirebildik. kırk yok elli altı tane elli altı tane linen setlerden arkadaşlar toplamda yedi sekiz tane artı yediye geçirebildik. Toplam sermayelerimiz de burada duruyor. Yani bunları satacağız arkadaşlar şimdi. Beklentimin çok az altında oldu açıkçası. Yani beş, beş M oradan gelir, beş M de buradan gelir, iki M daha gelir. on iki M civarında bir karım oldu ama yirmi M'e kadar çıkmayı gerçekten çok rahat çıkabilirdik. F P'lerden çok kaybettik beyler. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi gidelim çarın e, görevlerini falan var. Onları yapayım. Biraz da yüzde kasayım arkadaşlar çara. Etkinliklere girelim. Şimdi arkadaşlar ben Bello falan geziyorum. Şuraya değinmeden geçemeyeceğim. Kesinlikle pot parası vermeyin. Tamam mı? Bu aşamalarda kesinlikle pot parası vermeyin. Arkadaşlar görevlerinizi yapın. Potunuzu görevlerden çıkartın. Yani Draki görevleri, Ronakland görevleri, E M C görevleri, Rohan görevleri, Bellua görevleri, Linard görevleri, bunları değerlendirin. Kesinlikle pot parası vermeyin. Beyler burada çitin bow'umuzu satmışız on dokuz M'den on altı M'ye almıştım. Hem iki M kar ettim hem de güzel bir şekilde hızlı hızlı çarlarımızı kasmamıza vesile oldu. Ee, ama P üçte arkadaşlar bu bow on M on bir M'den pazardaymış. Yemin ediyorum nasıl sattım bilmiyorum ama adamın teki geldi çat diye aldı valla. Geri kalan dört tane F P'm var. Linenlerin hepsini sattım arkadaşlar. Birer M'den satıldı zaten. Piyasa fiyatına satılıyor. Yani bakalım F P'leri de elden çıkartmamız lazım. <clears throat> Sermayemizi bir otuz beş kırk M'nin üstüne çıkartırsak bizim için yol e, güzel aydınlık geçecek gibi duruyor. En azından daha hızlı ilerleriz gibi duruyor.
Evet sevgili Knight Online oyuncuları ve player'ları, arkadaşlar Bronze Premium'umuzu bir çektik. Konuşamıyorum. Şu Bronze Premium'umuzu orayı söyleyemiyorum işte yani seri olarak. Bronze Pre'yi çektik beyler. otuz günlük bir süremiz var. otuz günlükte hedefimiz kesinlikle D C Premium parasını biriktirmek, iki yüz elli M kadar bir sermayeyi ayarlayabilmek. iki yüz elli M ayarladıktan sonra farm artı pazar olarak ilerleriz büyük bir ihtimal. Çünkü Trina'yı satarız. Onunla da pazar yaparız. Farm pazar, farm pazar, böyle böyle güzel güzel etkinlik metkinlik takılırız. Tek avantajımız var bizim. Çarın seksen level olarak, e, elimizde durması. Eskilerden bir çarımdı. Allah'tan satmamışım. E, durmuş kenarda. Lazım oldu şimdi. Ben bir drakilere falan gireyim arkadaşlar. Bir şey atarsa sizlere gösteririm. Atmazsa da devam edeceğiz. Beyler burada artı yedi yakmalıklarım ve iki tane artı yedi Rogue F P'm satılmış beşer M'den. on M temiz para arkadaşlar. Zaten iki tanesini biz dört M'ye almıştık. altı M oradan karımız geldi. Kaldı iki tane F P'm, bir tane de artı sekiz yakmalım. Bunları da sattıktan sonra bir tık daha rahatlayacağız. Bir tık daha ne alabiliriz diye düşünebiliriz hale geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi J R'mize girdik. İlk defa girdik. İlk tıklamada girdik. Şanslıyız diyebilirim. Çünkü yüzde ellisi bunun artık değişmiş. elli beş geçe tıklıyoruz artık. Öyleymiş yani. Ben bilmiyordum. Öğrendim, Allah'tan bakmışım. Yani yüzde ellisi ilk tıklayana göre alınıyor. yüzde ellisi de karambol alınıyormuş. Biz herhalde ilk tıklayanlar arasındaydık. Karambolden bizim şansımız pek dönmez. Şimdi talyamız falan yok. Canımız çok az. Parti bulabilir miyiz? Bilmiyorum. Yeşil kutuya oynayacağım büyük bir ihtimal. Çünkü magi olsak maviye oynarız veya asas olsak, e, sağlam bir asasımız olsa, e, maviye yine oynarız F R'de alıp, ama şu an bu söz konusu bile değil. En temizi ölmeden yeşil kutumuzu, sarı, e, amblemizi, amblemimizi alıp çıkmak arkadaşlar oyundan. Çünkü o sarıları da alıp üç tanesini bir maviye çeviriyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Devam edelim. Umarım ölmeyiz. F R çıktığında görüşürüz arkadaşlar. Beyler T S'yi aldım arkadaşım birisinden. iki tane T S aldım sekiz yüz K'ya. Allah'tan almışım. Yemin ediyorum var ya, F R kafamda patladı ya. Ben şu F R'yi görüyorsunuz ya, bak ben de tam şuradaydım. Yemin ediyorum şu bizim sarı partili adam var ya, bizim partideki adam. Onun yanındaydım hemen. Bir anda kafama attı. Çok pis korktum ya. Vallahi buraya kadar geldik. Buradan sonra ölmek olmaz dedik. Ölmedik de güzel. Bundan sonra F R'yi keserler. Bakalım biz yeşilimizi alabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk yeşil kutumuzu aldık. Güzel, tertemiz iki iki buçuk M civarında ediyor. Sarı kutumuzu da aldık. iki de Def Scroll'umuzu aldık. Bunların hepsini bankada biriktireceğiz bir ay boyunca. Bir ay boyunca satmayı düşünmüyorum. Eğer paraya sıkışmazsam tabi. Acil bir item görüp almam gerekirse o zaman ayrı tabii ki arkadaşlar. Ama şimdilik satmayı düşünmüyorum. Gidelim bunları hemen bankamıza atalım. Sonra F T'mize girmeye başlayalım beyler.
Arkadaşlar e, ne yazık ki biz daha deva yolu göremeden e, arkadaşlar e, E M C'liler sağ olsunlar çok sağlamlar herhalde. Bıraktığımda biz sağlamdık ama şu ara E M C sağlam büyük bir ihtimal. Gidemedik, devayı göremeden kestiler arkadaşlar. Biz üçüncü odanın ikinci canavarındaydık. Bir Blue Gem alabildik. Bir tane de Black Gem alabildik. Blue Gem dört dört buçuk M civarında. Black Gem'de iki iki buçuk M civarında. Güzel arkadaşlar, yedi yedi buçuk M civarında bir para aldık. İyidir. Öpüp başımıza koyacağız. Devam edeceğiz. Hasılata, etkinliklerimize, paralarımızı toplamaya devam edeceğiz beyler. Knight Online hala bu konuya el atmamış arkadaşlar. Yani gördüm, şok oldum. Hiçbir şey demek istemiyorum. Öncelikle hayırlı sabahlar diyeyim. Abi beş tane Priest nedir ya? Bana birisi bunun izahını yapabilir mi? beş tane Priest nasıl geliyor abi bir partiye ya? Ya üç tane atakla biz nasıl döneceğiz ki? Nasıl bitireceğiz yani? Tamam, kaybettik. En azından hızlı davranırsak ikinci sıradayım zaten. Bir tane Black Gem, Blue Gem ne düşerse artık oradan bir tane gelse bizim için iyi olur. Hiç değilse dört beş M'le günü kapatırız. Ben beklerim abi. Çıkmam. Çıkıp da zaten önemli bir şeyim yok. Farm falan atma durumum yok ki toparlayayım durumu. Bakalım beyler, ben ufaktan bir belki üç atakla kesebiliriz. Çıkışta görüşürüz diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi etkinliğin sonuna geldik. İki tane Black Gem'imizi de aldık güzelce. Ee, güne e, orta halli başladık. Bir Black Gem almaktansa iki Black Gem her zaman iyidir. Bunu da hemen bankamıza sallayalım arkadaşlar. üç beş M paramız var. Ben gideyim bir pazarı falan dolanayım. Belki gözüme bir şey gelir. Belki bir şey çarpar. Belki bir şeyler alabiliriz. Belli olmaz. Devam edelim. Umarım güzel bir şeyler yaparız ya. Beyler bir tane artı yedi e, Rogue F P buyumu atmışlar. Bir saat bir dışarıda işim vardı. Buy kurmuştum. Bir tane artı yedi F P iki buçuk M'den almışız. Sizlere de burada göstereyim. Evet arkadaşlar, kapanış videosundan merhabalar. Bu bölümün sonuna geldik. Şimdi totalde neler yaptık? Çarımızın yüzdesi yüzde dörtlü yüzde yirmi üçe çıkardık. Bunu level attırmam lazım. seksen bire falan kasmam lazım. Onun için birazcık uğraşacağım bir sonraki bölümde. Büyük bir ihtimal öyle bir şey olur. Onun dışında arkadaşlar otuz iki M iki yüz yetmiş yedi K'lık bir nakitimiz var. Onun dışında bir blue gemimiz, bir tane yeşil kutumuz, üç tane black gemimiz, bir tane sarı amblemimiz var. üç tane de artı yedi F P'miz var. Burası on beş M arkadaşlar. üç tane artı yedi F P en az on beş M. Bu da dört M. Şu iki buçuk M. Burası da iki buçuk M. yedi buçuk, on, on dört, yirmi dokuz M civarında burada bir sermayemiz var. Bir tane artı yedi, yetmiş quest görevini yaptık. Artı yedi diyorum ya. yetmiş quest görevini yaptık arkadaşlar. Bir tane boğumu oradan aldım. Bir tane de yedekte boğum var. Şimdilik böyle arkadaşlar. Birinci bölüm gayet güzel geçti. Bronz premiumumuzun bitmesine yirmi dokuz gün var. Hedefimiz otuz günün sonunda bir D C premium parası biriktirebilmek. D C premium parasını biriktirip üstüne de birazcık nakitimiz olursa bir farm, ufak bir farm çarı dizebilirsek farm çarı dizeceğiz. Hedef şu an böyle güzel ilerliyoruz diyebiliriz arkadaşlar.
Bakalım bir sonraki bölümde nelerle karşılaşacağız. Kendinize iyi bakın. Emeğimizin karşılığı için bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Yorumlarla destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.